İktidara emekliler üzerinden yüklendi. Bu ülkede emekliler ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyor dedi.
Gerçekten e, emekliler e, bu ülkede ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol, iktidara emekli ikramiyeleri ve emekli maaşları üzerinden sert eleştirilerde bulundu. İktidarın emeklinin hakkını gasp ettiğini ve emekli maaşlarının en az asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini söyleyen İl Başkanı Şenol, alım gücünün her gün düştüğü Türkiye'de beş binden yedi bin beş yüz liraya çıkarılan emekli maaşına sevinin diyorlar dedi.
E, bu devlete, bu memlekete hizmet etmiş, ister emekli sandığında memur, ister Bağkur'da esnaf, ister e, S S K'da yeni adıyla S G K'da işçi konumunda bu insanlar e, en azı yirmi yıl, yirmi yıl, otuz yıl ortalamasına devlete hizmet etmiş, prim ödemiş e, ve e, önümüzdeki süreçte e, devletin e, birikimlerinde temel olmuş insanların artık ömürlerinin e, belli bir süresinden sonra itilip katıl, e, kakılmaya hakkı yok. E, bizim anayasamız sosyal e, hukuk devleti ve anayasada herkes eşittir. E, buradaki uygulamalarda görüyoruz ki emekli çalışan ayrımları var. Bazı haklar verilirken e, bunlar çok yanlış. Biz bir kere e, emekli vatandaşlarımızın aldığı maaşların çok çok düşük olduğunu e, söylüyoruz. Daha çok prim ödemiş, e, dokuz bin on bin e, gün prim ödemiş, üst seviyede yüksek rakamlarda prim ödemiş emeklilerin de hakları gasp ediliyor. Yani biz şunu düşünüyoruz parti olarak. Asgari ücretin altında emekli maaşını kabul etmek mümkün değil. Asgari ücret de yeterli değil aslında. Şu an yoksulluk sınırı yirmi iki bin lira. Bu ülkede yirmi iki bin lira yoksulluk sınırı var. Çok yüksek bir hiperenflasyon var. Temel gıdadan tutun akaryakıtına, ev kiralarına kadar. Yani insanların en temel ihtiyaçlarını giderme konusunda e, harcayacağı rakam yirmi iki bin lira. Yani e, hem işçinin, hem çalışanın, hem emeklinin en alt seviyede alacağı maaş bu olmalı. Ama biz nelerle mücadele ediyoruz? Emeklinin maaşı beş bin liradan yedi bin beş yüze çıkmış. Buna sevinin diyorlar. Isparta'da bile dört beş bin liradan aşağı ev kirası yok. Arkadaşlar haftada dört kere pazara çıksa emeklinin maaşı sadece ona gidecek. Yani böyle örnekleri çoğaltabiliriz. Bu hayat pahalılığında paramızın alım gücünün devamlı düştüğü ortamda hükümet vatandaşını korumak zorunda. Çalışanını da korumak zorunda, emeklisini de. Bu anlamda biz emekli maaşının en kötü şartlarda asgari ücret seviyesinde olmalı ve belli bir sürede iyileştirerek e, yoksulluk sınırına getirilmesi gerekir.
Emeklilere verilecek olan beş bin liralık ikramiye için de değerlendirmelerde bulunan İl Başkanı Şenol, çalışan emekliye ikramiye verilmemesi çok yanlış. AK Parti iktidarı emeklinin hakkını hiçe sayıyor diye konuştu.
Emeklilere beş bin lira ikramiyesi en son gün, gündemde olan bir konu. Bunun da iki şeyi yanlış. Bir, bu beş bin lira artı sürekli olmalı, maaşa e, ilave edilmeli. İkincisi, çalışan emeklilere verilmemesi de anayasaya aykırı. Ya adam çalışıyor, emekli olmuş. Yani zevkine mi çalışıyor bu insanlar? Yok, yetmiyor, yetiremiyor. Aldığı maaşla ne yapacak? Yani bir o kadar daha maaş alıp e, gene yaşamını devam ettirmeye çalışıyor. Çoluğuna çocuğuna destek olmaya çalışıyor. Bu anlamda emeklilerin hakları e, A K P hükümet tarafından gasp edildiğine inanıyoruz.